Bugün kanalın tek ciddi serisi olan Warband'e devam ediyoruz. Bir önceki bölüm full görev yapmıştık. Bir de e, gergin görünüşlü adam öldürmüştük. Mükemmel bir bölümdü. Hemen bölüme geçiyorum. İkinci bölüme. Şimdi en son Lord Naldera'ya gitmiştik. Ondan görevini tamamlamıştık. Gergin görünüşlü adam öldürme gö- Ne yapıyorsun lan? Lan kapat şu işi gerizekalı. Gergin görünüşlü adam öldürmüştük. Sonra Lord, Lord Naldera'nın yanına gitmiştik. Jartçurt işte görev yaptık işte. Ne anlatıyorum bu kadar boş. Neyse dediğim gibi işte. Şimdi son bir görevimiz kalmış yapmadığımız. O da Lord Kumipa Lord Brach tarafından verilmiş görev. Bir mesaj götürecekmişiz elemana Jartçurt yani. Niye bu? Ne salak bir görev. Bizim kaç tane askerimiz var? on dokuz tane askerimiz var. Aa bak terfi edebiliyorum. Hepsini de terfi edeyim hemen. Mal gibi kalmayalım sonra bakalım. Aynen. Görüyor musun? Viking gibi adamlar ya. Viking. Elemanların yüz ifadelerini görüyor musun ya? Şimdi bir Curaf şehrine gitsem mi bilmiyorum. Gerek yok aslında. Şimdi hangi kaleye gidiyorduk biz en son? Dramuk şehri de olabilir. Bekle doğru düzgün bakmadım. Dramuk Kalesi'ymiş aynen. Dramuk Kalesi haritada göster. Daha fazla uzak değilmiş. Ve yolda Lord Mort görürsek şöyle görevimizi de alırız. Bakalım bize asker çıkacak mı buradan? yedi tane. Bir önceki bölümde buradan almıştık asker de. Yenileniyormuş, onu anlamış olduk. Sumbuca köyüne de gidelim. Aha. Aha abi. Dur dur. Lord Mileza. Görev vermedi şerefsiz herif. Şimdi bu nasıl bir asist lan? Lord Wuldrat var, buna bir gidelim. Aa biz bu elemanla daha önceden görüşmüşüz. Bak gene görev vermedi. Abi niye görev? Atına sıçarım ben senin. Adam. Biz Sumbuca köyüne gidelim, sonra Radokir kalesine de gideriz. Kalelere gideceğim çünkü bir görev bir şey almamız lazım artık. Mal gibi kalıyorum ortada ben. Hadi şu Sumbuca köyünden de bize bir güzel bir böyle bir güzel gönüllü çıkmadı şerefsiz herifler. Köyünüzü yağmalayacağım sizin. Kaleye giriş talep ediyorum ve onlar da izin veriyorlar. Benim karşımda reddetme şansları var mı? Şimdi Lord'un kabul salonuna çıkıyoruz. Kadın, kocan nerede lan? Sen kimsin bu arada? Lord Havel. Ben Lord Havel'in ta. Neyse gidelim. Lord çıkmadı buradan. Reyvadi şehrine gidelim bir de. Bu ne lan, kaçaklar benden kaçıyor. Aha. Bu kim bu kim? Bekle bekle Kral Rayoplek. Tamam zaten aynı yere gidiyoruz ya. Heh, tamam içeri girdi. Şimdi kaleye gittiğimde Kral Rayolek'i görmem lazım. Sen Kral Rayolek Dara peyiniz olmak üzere ne alaka oğlum ya, görev isteyecektim ben. Ayike köyü. Gönüllü toplayak bir Vair avcıları yedi tane. Biz Dramuk Kalesi'ne gidiyorduk lan, bak nasıl karlı karlı gitmiş olduk. otuz üç tane askerimiz var. on dokuz tane askerimiz vardı şu an eski önceden. Yani videoya başladığımızda. Yani şu an kardayız. Kaleye giriş talep ediyorum. Lord'un da kabul salonuna çıkıyorum aga.
Bu ne oğlum, her kale niye aynı lan? Karısını da almış gitmiş. Vay şerefsiz. Ben nerede şimdi bulacağım seni? Şimdi kime sorabiliriz ki oğlum biz bu elemanları ya? Not var. Lord Kumipa. Dramuk Kalesi'nin sahibiymiş. Ailesi de ne genişmiş oğlum, bu ne lan? Amcası, diğer amcası Lord Ulan. Neyse elemanı bulamadık. Şöyle bir az burada durak, ne yapacağız ya? İşimiz yok, gücümüz yok aga. Şurada bir kamp kurarım ben. Lord Kumipa. Aa şerefsiz herif, bekle. Sen miydin lan? Aynen az bekle köpek. Ayike köyüne gidiyor. Reyvadin şehri. Ah, dur lütfen dur ya. Ta buraya kadar geldim, şimdi de geri mi gidiyorsun? Şerefsiz herif seni. Bir yerde durmayacak mısın aga sen? Lord Kumipa'yla da sonunda tanışabildik. Şimdi bana bir görevim var mı? Emin misin? Tekrar soruyorum. Lütfen. Vardı Lord Mleza ile bir tanışmak. Lord Mleza da bir kaçmasa. Oğlum bak, bu lordlar benden korkuyor bence ya. Ben öyle düşünüyorum. Sıkıştım bu arada, sen hayırdır? Ha. Yine, yine mi karşılaşıyoruz? Vay anasını. Skels Kalesi'ne gidelim bir de. Orada şey vardı, az önce bir tane lord oraya gitti ya, onu gördüm ben. Lord'un kabul salonuna çıkıyor. Lord nerede abi? Ya bu bölüm bu kadar boş geçemez ya. Skels köyüne gidelim bari. Beni takip ediyor. Gönüllü toplayak. Bu kadar iyi olamaz bu arada. Bir sürü şey çıkıyor bana ya. Yuruma Kalesi'ne gittik mi biz bu arada? Görev aramaktan başka bir şey yapamıyorum. Ne abi? Bu ne oğlum? Bütün lordlar bir yerde toplanıyor mu? Benim mi haberim yok? Ne yapsak ne etsek? Nereye gidebiliriz abi biz ya? Biz ne yapabiliriz ya? Görevleri aç bir insanım ben ya. Bir zeka, bir tane de güç arttırıyorum buradan. Şöyle üç tane puan var. Aynen böyle. Şimdi aga bir bok yapamıyoruz biz. Öyle bir olay var. Bekle lan, biz daha Yuruma Kalesi'ne gitmek. Tamam, Vayir boş çıktı aga. Biz bir Svatya'ya gidelim be. Svatya'da nereye gidebiliriz? Şimdi bu Kergitanlığına hiç bulaşmayacağım. Ben Kergitanlığında çok bozkır olduğu için, bozkırlarda benim ağzıma sıçtığı için. Yani buranın bence şeyleri daha kolay geliyor bana. Hatta şuralarda şöyle bir takılalım. Buralarda, buralarda bir şey bulabiliriz bence. Yani kaçak çarçurt işte, anladınız siz. Biz miyiz lan bu? Tundra haydutları. Bok yediniz. Bok yediniz. kırk askerim sizin yirmi iki cik askerinize karşı. Şu elemanları görüyor musun abi? Şu Orada ben bok yedim ya. Benim adamlar ne yapıyor acaba? Kalkanımın ağzına sıçmışlar. Neyse ben de bir attan ineyim en azından da eşitlenelim. Attan iniyorum bak sizin iş. Şerefsiz herifler.
Lan kazandık mı? Vay anasını. Bir Bazek köyüne bir gidelim. Bakalım bize bir gönüllü. beş tane gönüllü çıktı. Şöyle çiftçiler benden mi kaçıyor abi? Ben kaçılacak adam mıyım? Şöyle altı tane de asker. Aynen. Buluka Kalesi'ne de gidelim. Lord ulan aha. Aha. Lan nereye gidiyor? O adam buraya doğru sapacak. Ben şöyle sapayım erkenden. Sonrasında bir anda adamın önüne kıracağım. Tek arkasına geçiyor bu arada. Böyle bir mantık yok. Heh. Niye yardımımı... Ne istiyorsunuz lan? Taleplerimi iletmek için buradayım. Şöyle bir savaş açardım da. Alırmışım bu arada. elli bir kişi adamlar. Ama biz zaten ee, bu Vaegir Krallığındanız. Yani ona savaş atmam, açmam biraz sıkıntı olur. Bu yüzden başka yerlere savaş açacağız. Başka ülkelere savaş açacağız. Şehrine de bir gidelim son olarak. Hatta bir gitmeyelim. Boş ver abi. Ruvar köyüne niye gidiyoruz ya biz? Dönüş yoldan Alberg Kalesi'ne. Normalde buradan giderdim de buradan gitmeye pek gerek yok. Direkt buralarda gezineceğim. Buralardan şöyle bir köy köy yağmalamayız. Yani adam falan şey yaparız, soyarız, gasp ederiz. Ne yapacağız ki bak? Gönlünü toplayak üç tane Nord. Şu köye de bir gidelim. Bakalım buradan bize bir şey çıkacak mı? Bir tane bir tane gönüllü çıktı. Şuradan Telrok Kalesi, Cartçurt hepsini tek tek bakacağız. İsmirala Kalesi'ne biz gittik mi bilmiyorum. Orada Lord Nord varmış şurada bir tane. Şunun orada savaşı açabilir miyim? Yavaşlığıma sıçacağım şimdi, neyse. Devam et abi. İsmirala Kalesi'ne bir gidelim. Şöyle bir girelim bakalım. Yine Lord olmazsa bu arada kafayı yerim. Kim bu? Sen kimsin kardeşim? Lord Belcaro. Benim için herhangi bir göreviniz var mı? Şimdi bunlar bir şey imzalamışlar. Bir şey imzalamışlar işte. Bunda da aa, zindana tutm- tutmak yerine misafir gibi davranmaları lazımmış. Ama bu Kont Knudar hiç öyle yapmıyormuş. Tam tersi zindanda tutuyormuş esirleri. Cart curt işte böyle bir olay varmış. Adamın hapisten çıkarmam için yardımına ihtiyacım var diyor. beş bin dinar ödeyecekmiş. Telrok Kalesi. Şimdi gideceğim Telrok Kalesi'ne. Telrok Kalesi neredeydi bu arada? Şuraya yakınlarda bir yerde olması lazım. Aynen direkt buradaymış bak. Yakınlığını görüyor musun? Şimdi yaşlı bir bunak bize bu görevi verdi. Bunu aklımdan çıkartmamam lazım. Çünkü sonra adamın karakterini unutuyorum. İsmini falan unutuyorum. Zaten İsmirala köyünün kalesinin direkt şeyidir bu. Ee, şimdi bunu tek başımıza yapacağız. Yani o asker e, askerlere ihtiyacımız olmayacak. İlk başta envanterimi düzenleyeceğim ben. Şimdi şunları bir çıkartayım abi. Şu yaylara bakacağım. En pahalısını kullanacağım. Şimdi bir F on ikiliyorum.
Ve gidiyoruz. Kaleyi keşfe çıkacağız direkt. Şimdi burada e, esir tuttukları bir yer var. Zindan aynen. Buradaki mahkum kim? İki tane mahkum varmış. Bak bu iyi. İkisini de kurtarırız. İkisi de bize yardım eder. Kaçmamız daha basit olur. Şimdi bu elemanı biraz kandırıyoruz. Cart curt. Normalde fidye vererek kaçırırlar. En kolayı bu ama ben öyle yapmayacağım. Gerek yok yani. Savaşmayı daha çok seviyorum. Bu yüzden direkt bana emir vereceğiz elemana. Şu elemanı da öldürmemiz lazım bir yandan. Ama zor iş. Bok yedik bu arada biraz. Çok fazla asker var. Aynen. Esir falan tutulun diyor. Direkt ama çıkacağım buradan. En son kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani yapana kadar böyle gidecek. Şimdi benim ilk başta baltayı çok hızlı bir şekilde çekmem lazımdı. Şöyle bana anahtarları ver hemen. Heh, direkt giriyoruz şimdi. Bizim amacımız Lord Khavel herhalde. Kale avlusuna çık diyorum. Diğer iki eleman direkt gelecek zaten benden. Bu elemanlara yardım edeceğim. Ölmelerini istemiyorum. Ölmemiş. Bekle, şehirden ayrıl diyorum. Direkt biriyle görüşme isteği diyorum. Ben bu elemanla bir konuşmak istememiştim ama neyse. Kaleyi keşfe çıkalım bir tekrar. Yine öldük evet. Hadi ver şu askerleri siktir bakayım artık lan lütfen ya. Al şu fidyeyi de geri zekalı herif. Oğlum çıkmadı mı hala bunlar? Bekle, ilk başta bir elimize şu kılıcımızı alalım. Hatta direkt balta alacağım. Ha şöyle ya. Ne bu kadar zorlandınız? Bana yardım etsen. Sen de gel buraya. Arkamda kal, tamam mı? Şerefsiz. Ne ara öldün? Oğlum köşeye sıkıştım lan. Yeter abi yeter ya.